Anadolu, kültürlerin bütünleşip harmanlandığı, uygarlıkların ana yurdu. Anadolu, kıtaları birlikte yaşayan coğrafya. Anadolu, dünyanın gözü.
Ormanlar sevgiyle büyür.
Ve sevgiyle korunabilir.
Şüphesiz ki bu sevgiye sahip insanlar içinde
Atatürk'ün yeri ayrıdır.
Atamızın Hatay'ı kendi meselesi olarak görmesine,
Göz ardı etme.
Hatay yangınına, atamızın sözleriyle
Destek.
Verdik.
Uygarlığın temelinde ağaç, çiçek ve yeşillik vardır. Onlarsız uygarlığın kurulması mümkün değildir. Yeşillikle her şey tamamlanır. Elle tutulur bir gelişme içine girilir. Çevreyi korumak aklın gereğidir.
Ormansız ve ağaçsız toprak vatan değildir.
Ne mutlu Türk'üm.